Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'da evlerimi gösteriyorum. Arkadaşlar, ücretsiz evimden başlayayım. Ücretsiz evime ücretsiz eşyalar koydum. Evet, açılırsa tabii göstereceğim. Arkadaşlar, burası tuvaletim. Burada gördüğünüz gibi eşyalar var. Eğer yapmak isterseniz bakabilirsiniz buradan. Burası odam. Böyle yaptım. Burası mutfağım. Mutfakta dolap biraz küçük olduğu için buzdolabı. Buraya da eşyalar koydum. Burası da salonum arkadaşlar. Şimdi diğer evlerime geçeyim hemen karakterimle beraber. Arkadaşlar, bugün Toca Boca'da satın aldığım yerleri bakıyoruz. Yani satın almadığım yerleri de. Burada Gaga Sokağı binam var ama bunu daha yapmadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer almak isterseniz. Böyle ben çok beğendim ama daha yapmadım. Burada şeyleri var. Balkonu. Onu diğer videoda yapabilirim. Burada da yeni bir tane ev aldım. Gördüğünüz gibi. Şimdi göstereceğim. Arkadaşlar, evimi tam tamamlayamadım. Şöyle yaptım. Arkadaşlar, ama bu eve ne oldu lan? Arkadaşlar, bu eve oha tuvalet yapmak çok zor. Gerçekten çok zor arkadaşlar. Yani buraya tuvalet yapmak. Çünkü arkadaşlar yani burada cam olduğu için yapamıyorum. Ama yine de güzel bir ev. 10 üzerinden 9. Diğer küçük ev 10 üzerinden 10. Çok güzel. Bir de şöyle bir evim var arkadaşlar. Buraya aileme yapacağım. Gördüğünüz gibi burada burası bunlar var. Evet. Sonra böyle şeyimiz var, salonumuz. Burada depo arkadaşlar. Depoya bir şeyler koyarız belki. Burası da artık şeyimiz. Oha, top nereye gitti? Arkadaşlar, topumuz bir yere gitti. Burası da bahçemiz. Topumuz buraya gitmiş. Arkadaşlar, bu arada burada karakterler zıplayabiliyormuş. Yeni almıştım, o zaman fark ettim. Oha, niye girmiyor içine? Heh.
Arkadaşlar, şimdi diğer evime gideceğim. Burada evler var. Bunlara girmeyeceğim. Burada çok sevdiğim evlerimden biri kar evim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir ev. Bakın, gece yapınca şunları yakınca çok güzel oluyor. Şunları yakalım. Böyle arkadaşlar, yılbaşı kutlamak istediğinizde bunu alabilirsiniz. Böyle. Böyle iki tane yatak var. Bir de orada yatak var. Ama tuvalet falan çok güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.